Cihan Kosif T V'den herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün günlerden pubg in real life prank. Kalk kalk kalk, mavi alan geliyor, kalk. Kalk, takip et beni, kalk. Kalk kalk. Beyler kolay gelsin.
Abi hayrola, nereden geliyorsun?
Erengel'den geliyorum.
Abi sen yanlış map'e gelmişsin. Burası İstanbul.
Ne?
Burası İstanbul abi.
İstanbul mu?
Aynen.
Ben e, Pochinki'ye gideceğim. Geç, otobüs yok mu buradan?
Var abi, sen buradan dokuz U D'yi bin, hemen geçer şimdi.
Nereye?
dokuz U D'yi bin.
dokuz yüz U D, dokuz yüz U D.
U D. Aynen aynen.
Pochinki'ye gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor. Sen devam et.
Oh. Nefes nefesim, canımı doldurmam lazım. Var mı Red Bull bir şeyler? Painkiller.
Yok abi.
Valla.
Maalesef ya.
Şu benim çantada var ya, alsanız onu.
Onur bak bakayım ne varmış.
Alsana şu çantada. Çantada. Bir kit olacak orada, kiti versenize bana. Al sen de tavayı tut. Al. Buldun mu kiti?
Bu abi.
Aha! Beyler ben bir kit basayım. Sonra bu.
Tavayı unutma be.
Lan ne diyorsun?
İçer misiniz?
Yok.
Yok abi.
Valla.
Sen kendini iyileştir.
İyileşti mi abi?
Beyler. Sağ olun. Sağ olun.
Yok.
Ah! Bu drop, drop geçiyor mu buradan?
Drop.
Uçak, drop uçağı.
Ha, P U B G'deki drop mu?
Evet evet evet.
Ha, maalesef.
Buradan
Yok geçmiyor mu?
Sen bin dokuz yüz U D'ye oradan geçer.
geçmez abi.
Silahım yok ya, tavayla oynuyorum başından beri.
Korur seni.
Hava iyidir ya, iyi iyi.
Heh, neyse beyler, benim yolumuzun daha Pochinki oradan bir kendi.
Tamam.
O arkadan da Miramar yaparım.
Aynen abi.
Sen yaparsın hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi başarırız.
Görüşürüz gençler. Ah, kızlar. Ah. Merhaba. Arkamda kit vardı, verebilir misiniz kit ya? Enerji basmam lazım. Ah vuruldum. Ah şurada en üstte. Ah, kusura bakmayın bu arada. Ah, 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 ah. Düştü mü? Ah. İçer misiniz?
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Ah. Ah. Oh. Ah. Ee, ne yapıyorsunuz?
Abi şaka mı bu?
Ne şakası?
P U B G falan. Ay çok gerçekçi.
<laughs> Tamam, nasıl?
<laughs> Çok güzel.
Beğendiniz mi çanta?
Her Kas falan.
Siz ne yapıyorsunuz?
Kas gerçek mi?
Yine geliyorlar. Kask? Yok, dokunabilirsin. Neyse ben gidiyorum kızlar. Daha çok yolum var. Red Bull İç, içer misiniz? İçmezsiniz herhalde.
Yok, afiyet olsun.
Tamam. Hadi bay bay. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Lan buraya getir. Getir lan buraya. <laughs> Onu ben düşürdüm. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer yandan elimde çok güzel P U B G anahtarlıkları var ve bunları çekilişle sizlere vereceğim. Aşağıdaki açıklamalar kısmından linke ulaşabilirsiniz. Diğer yandan aşağıdaki sosyal medya hesaplarından beni takip edebilirsiniz. Twitch'te her akşam P U B G oynuyorum. Ayrıca kanalıma abone olun ve gülmeyi unutmayın. Bay bay.